Hepinize tekrar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Art of War diye çok değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ben de bu oyunu hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Daha hiç yani oynamadım. Görebilirsiniz zaten. Yani hiçbir şeyim yok. Evet, şu anda oyunu başlattım. Aa. Evet, işlerinden geçtik. Şu anda ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Hadi X6'ya kadar gelelim. Geçin onların işlerinden. Arkadaşlar mesela şurada X1, X2 diye köşede dolan şey var ya. O kaç tane asker doğuracağınızı belirliyor. Belirttiriyor. Aa, piyade geldi, kabul. Aa, piyade geldi, kabul. Aa, piyade geldi, kabul. Saldırın. Bohta çıkabilir yani, güvenmiyorum. Öldü. Oyun çok iyiymiş lan. Basit, güzel. Ellemeli. 2000 lira mı ver? Ya da bir şey yok. Yok. Arkadaşlar bu arada oyun internetli. Haberiniz olsun. Oh, ücretsiz 2000 lira. Evet, bir daha savaşalım. 1980'e son bir kere daha açalım. Ve evet. Saldırın lan. Anan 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 anan. Allah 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 Allah. İşlerinden geçtik. O okçu geldi. Okçular sokun onlara. Hani okçu nerede? Okçu yok. Ben okçuları açtım.
Ben okçuları açtım oğlum. Ne geçiyorsun sen benimle? At şunu. Oo, benimle bir şey geçiyor. Tamam hadi bir kere daha. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. 25 askerle işlerinden geçtik onun. Hı, ver. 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 Almak. Heh. Oh be geldi. Evet artık okçularımız da var. İşlerinden geçiyor muyuz? Hayır. Hadi gidelim. Kışla da birleştirebiliyormuş. Şu kışlayı şuraya koyalım. Evet. Çok saçma bir oyun ama çok güzel. Clash Royale gibi. İşlerinden geçiyor muyuz? Evet. Hadi. Savaş 10 seviyesi. Hiç güvenmiyorum yani. Bok da çıkabilir, öylesine savaşıyorum. Heh. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Burada bir şeyler tamamlanmış. O 2500 olsun. Oha. Bir kahraman edin. 50 demir muhafızları öldür. 5 arena mücadelelerini tamamla. Ay bokum. Evet, işlerinden geçtik. Ağızlarına kaydık onların. Alınlarını karışladık. Osmanlı'ya benzedim aynı. Arena 30 seviyesinde açılıyormuş. Biz daha 12 seviye, biz daha bir seviyeyiz. Hadi savaşalım. Çok amaçsız bir oyun. Çok sarıyor.
Çok güzel. Hı, okçu geldi. Hadi, hadi. Hadi aslanlarım. Yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Hadi oğullarım. Hadi aslanlarım. Hadi işlerinden geçin. Hadi. Koşun. Helal size. Ben kahramanlarımı yükseltmek istiyorum. Onu ben yükselteceğim. Ne? Ben bunu yükselteceğim sonraki seviye. Aman aman. Aa, 3 yıldızlı oldu. Param gitti, param bitti. Ee, o 6 oldu bu. Dur gel. Oo. Dur, 7'ye kadar getirelim şunu. Elinin ayarını sıçayım diyebilirsiniz şu an. Ama yapacak bir şey yok. Düğme çok küçük. Hı. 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 Evet, bu 7'de ya 1'de kaldı bu. Ne anladım ben bu işten? Savaşın. Savaş. Lan askerlerimiz çok hızlı ölüyor. Gidin savaşın. Öldüler. 320 lira. Oo, bu da ne? Demir muhafızlar. Kabul. Ver. Ver lan benim demir muhafızımı. Ne geçiyorsun oğlum sen benimle? Oha, burada çok fazla birlik var. Burada asker yollayıp yollayıp duracağız.
Öleceğiz lan. Tamam, ölmedik. Ver kutumu ver. Beklemem lazım şimdi. Ben bekleyene kadar bir maç yapayım. Koy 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 askerleri koy. Koy, kaç tane birikirse koy. Koy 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 koy. İşlerinden geçeceğiz onların, işlerinden. Değil mi? Onu da değil. Muhteşem. Bir maçta. Kala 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 kala. Oğlum çok komik lan bunların tipleri. Yerim lan sizi. Çok tatlısınız. Yüzsüzler. Yüzsüzler. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Uy uy uy. Açıldı mı artık? Evet. Ey yo. Demir muhafızlar geldi. Demir muhafızım oldu. Savaş. Kaç kaç? 3240 mı? Ay götüm çok para o. Benim demir muhafızlarım ama en başlarda. Buradalar. Bak şunu en arkaya koyalım. Hatta bak şunları şöyle en arkaya koyalım. Bunları en öne koyalım. Bunlar hep taktiksel şeyler arkadaşlar. Şunları da şu taraftan salalım. Hı. Bunları da bu taraftan salalım. Hı? Muhteşem. Evet. Bunlar hep taktiksel beceri arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Nasıl vuruyorlar. Sağdan soldan, sağdan soldan. Üstten alttan. Öyle. Öyle. Benim askerlerim öyle. Vurun lan. Vurun. Aman o elleri. Vurdular. Yo. Hadi bir tane de şey kutu açacağız. Vurun lan. Vurun. Geçin lan işlerinden. Alın iki asker daha. Alın. Hadi. Hadi.
Evet, öldüler. Oha lan, bir kişiye 10 kişi daldı anasını. Oo, direkt açabiliyorum. Wow, wow, wow. Oo, Frost Baron. Yeni kahraman. Kelvin. <laughs> Şuradan 2000 liramı da alayım. Buradan bunu da alayım. Üf. Abi bir tane şey geldi. Hadi Frost. Oo, Frost Baron'umuz en arkada duruyor. Üf, çok iyi. Dalın. Uy. Evet, ağızlarına sıçtık. Hadi devam. Abi Frost Baron hep bende mi duracak? Oo, menşi. Sonra o bu şey. Abi en iyisi bende Allah Frost Baron. Şuna bak. Tamam, çek geri. Çok iyi. Üf. Buradan da bir ödülümü alayım ben. Kaç x1 sandık. Ne çıktı? O hortlak çıktı. Aa, yine kahraman çıktı. Ne oluyor? Telefon öttü. Kahraman telefona geldi galiba. Oh da çıkabilir yani, hiç güvenmiyorum. Evet, hortlağımız da gelmiş. Bakayım hortlaklar nerede? Hani hortlak? Oba, aa, hortlak burada. O zaman hortlağı en arkaya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bu en arkada dursun. Bunu da burada dursun. Şunu şöyle alıyoruz. Hadi başlayalım. Hortlak ne yapıyor? Ana hortlak yerden iskeletler çıkarıyor.
Lan tövbe, hortlak yerden iskeletler çıkarıyor. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. 15 dakika olmuş. İşte söylemiyorsunuz. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyun. Oyunun ismi Art of War arkadaşlar. Yüklemek isteyen arkadaşımız olursa yani oyun güzel. Oyunu yani isteyen oynayabilir. Oyunu ben sevdim yani. Clash of Clans, aman Clash of Clans nereden çıktı? Clash Royale gibi bir oyun ama güzel yani. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.